Herkese selamlar. Yükselen burcu ve Güneş burcu balık olan kıymetli takipçilerim, hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bu videoda sizlerle birlikte Ekim ayının göksel etkilerini, yani gökyüzünde gezegenler hangi açılarda, hangi kombinasyonda bunları bahsedeceğiz. Retrolar var mı? Bunlardan bahsedeceğiz. Aylık bazda olacak ve bu gökyüzü etkisi burcunuza nasıl yansıyacak? Yani Ekim ayında neler yaşayacaksınız? Bunlardan bahsedeceğiz. Evet, hiç vakit kaybetmeden hemen detaylara geçelim. iki Ekim'de bir güneş tutulmamız var. Terazi burcunun on derecesinde olacak ve sekizinci evinizde olacak. Güneş tutulmaları yeni adımlar, yeni başlangıçlar, yeni umutlar demektir. Güney ay düğümü tarafında ve Lilith etkili olacak. Burada krizler, sekizinci ev krizleri, borçları, ödemeleri, e, yeniden doğuşu, sıkıntılar, değişim, dönüşümler yaşadığınız, e, tabii ki her değişim dönüşüm biraz e, zorlayıcı etkidedir. İşte buradan kurtulmak, bağımlılıklardan, zorluklardan kurtulmak ve düze çıkmakla ilgili bir alanı ifade eder sekizinci ev ya da krizli ya da cerrahi hastanelerle ilgili tedavi ile ilgili süreciniz varsa bunları anlatır. Şimdi diyeceksiniz ki sekizinci evde güneş tutulması ne yapacak? Burada Terazi burcunda olduğu için dengeyi, uyumu, hizalanmayı sağlayacak. Yani yaşamınıza bir denge gelecek. Buradaki kaos, buradaki zorlanma, stresli durumlar biraz daha dengelenmiş olacak. Bağımlılıklarınızdan kurtulacaksınız. Tedavi ise şifalanacaksınız. Buradaki değişim dönüşümlere daha rahat ayak uydurmaya başlayacaksınız demektir. dokuz Ekim'e geldiğimizde de Jüpiter artık retroya başlayacak. Dördüncü evinizde retro yapacak. Ev, yuva, emlak, alım, satım ile ilgili konularda eve cihazların girmesi, eve bereketin girmesi, eve alınan, verilen şeylerdeki cihazlar, eşyalar, burada artış, uyumda artış, ev alıyorsanız bu konuyla ilgili daha yoğun bir etki. Jüpiter bulunduğu yerin etkisini arttırır. Bu konularla ilgili etkiyi bir süredir arttırmıştı. İşte dokuz Ekim'den itibaren retro yaparak biraz daha belki buradaki enerjiyi düşürecek ama geçmişe götürerek burada tabii ki e, retrolar geçmişteki kaçırılan fırsatları da sunar. Öyle bir avantajı da vardır. Yani bir ev almak istediniz, kaçırdınız, işte onunla ilgili tekrar bir imkan veya başka bir ev için imkan çıkabilir. Ya da evin içini tadilat yaptırmak istediniz, istediğiniz gibi olmadı, şimdi önünüze imkan çıkabilir. Ya da evlenmek istediniz, ev sorumluluğu alamadınız. Bunlarla ilgili ailevi, anne, baba olmak, annelik, babalık ya da kendi anne babanız, ebeveynlerle ilgili tüm konularla bu bahsettiğimiz dördüncü ev konularıyla ilgili tekrar geçmişe gidip kaçırılan fırsatlar konusunda destekleneceğiz. Ne zamana kadar?
dört Şubat iki bin yirmi beşe kadar retrosu devam edecek. Burada Jüpiter, eğer evin içinde sorunlar varsa belki bu dönemde Jüpiter arttıran, e, çoğaltan demiştik. Belki sorunları, problemleri arttırdı. Belki tadilatla ilgili çok büyük bir konu vardı. Belki bunu arttırdı. İşte Jüpiter retro yapmasıyla olumlu yönüyle bakarsak da bunda bu gerginlikleri de azaltıp belki buradaki e, sorunlu o tadilat gerektiren şeyleri de geriletebilir. Böyle bir etkisi de olabilir. dokuz Ekim'de yine Plüton da retro yaparak, gerileyerek Kova burcuna ilerlemişti biliyorsunuz. Tekrar Ko-, e, Oğlak burcuna gerileyecek. Yani on birinci evinize. Arkadaşlıklar, dostluklar, kariyer gelirleriyle ilgili alanlarda Plüton büyük değişimler, dönüşümler yaşatmıştı. Bitmesi gereken arkadaşlıklar, ayrılması gereken dostluklar, çevre, sosyal belki gruplardan ayrıldınız. Ee, birçok gruba girdiniz, belki birçok grupla ilgili sorunlar yaşadınız. Plüton seçicilik, e, değişim ve dönüşümü yaşattı hayatınızda. Bu sosyalleşmeyle ilgili alanlarda güçlü etkiler göstermişti. Evet, şimdi tekrar aynı alanlara girerek yine bu konularla ilgili e, burada kaçırılan fırsatlar, e, neleri göremediniz ya da nerelerde eksik bıraktınız, tekrar bu alanlarda bir tetiklenme yaşatacaktır. Ama sonrasında e, dokuz Ekim'den hemen on iki Ekim'e geçtiğimizde de retrosunu tamamen bitirecek. Geri geri hareketini tekrar Kova'ya doğru e, hareketlenecek ve buradaki etkisi, enerjisi azalarak on ikinci evinize yerleşmiş olacak. on üç Ekim'e geldiğimizde ise Merkür artık Akrep Burcu'na geçiş yapacak. Yani dokuzuncu evinize hırs, tutkuyla, e, biraz da gizem ve sorumluluk artmasıyla birlikte dokuzuncu ev konuları çalışacak. Yani sosyal amaçlarınız, umutlarınız, belki yabancı dil eğitimi, yabancı bir sektörde çalışmak, belki şehir değiştirmek, yeni yabancı kişilerin grupların arasında olmak, belki hukuki konular, süreçler olacak. Evliyseniz eşinizin akrabalarıyla ilgili gündemler ya da internet, sosyal medya ile ilgili belki işiniz olacak. Tüm bunlarla ilgili alanlarda Merkür etkisini hırs ve tutku daha e, üzerine düşerek yapmanızı sağlayacak. on yedi Ekim'de de Venüs artık Yay burcuna, yani onuncu evinize e, yerleşmiş olacak. onuncu evde Venüs'ün olması demek, e, burada toplum önündeki saygınlık, liderlik, söz geçirme, popülarite, iş hayatı, kariyer, iş kurma, yeni işe girme, e, iş yerindeki başarılar, tüm bunlarla ilgili alanlarda güçlü enerjiler, etkiler getirecek. Venüs iyicildir. Kazancı, mutluluğu, huzuru, bereketi getirir. Güzelleşmeyi getirir. Belki bir iş yeriniz varsa buranın tadilatı, güzelleşmesiyle ilgili etki verebilir.
on yedi Ekim'de yine Koç burcunun yirmi dört derecesinde bir de dolunay gelecek. İki, ikinci evinizde gerçekleşecek. Yani parasal konularla ilgili alanlarda dolunay karanlığın içerisinde ayın ışığıyla yol almak, görmek, aydınlanmak demektir. Yani parasal konularla ilgili yeni bir işe girmek, e, maaşta artış olması, e, belki kazançları arttıracak hobilerin artık kazanca dönüştürülmesi, belki teklif size gelecek, siz başvuru yapacaksınız. E, işte kazançlarınız, gelirleriniz, giderleriniz ile ilgili konularda bazı şeyleri daha net görüp artık yeni bir sayfa açmanın zamanı geldi diyeceksiniz. Mars da Ekim ayı boyunca Yengeç burcunda, yani beşinci evinizde olacak. Çocukla ilgili konular, aşkla ilgili konular, e, tutkulu aşklar, e, hırslı, biraz gelgitli, biraz sen ben didişmelerinin olduğu aşklar olabilir. Çocukla ilgili gergin bir süreç ya da koşuşturmacalı, mücadeleci, e, daha hareketli bir gündem olabilir. Okul hayatıyla, işte evleniyorsa evliliğiyle ilgili e, konulara yönelebilirsiniz. Biraz daha onunla ilgilenebilirsiniz. Ya da aşkla ilgili konularda yepyeni bir aşk çıkabilir önünüze. Var olan aşkla daha hareketli bir gündem olabilir. E, hobilerinizle ilgilenebilirsiniz bu dönemde ama Mars tabii ki gerginlik, stres ve savaş da demektir. Bu konularda biraz daha sakin olmaya da dikkat etmeliyiz. Evet sevgili arkadaşlar, Ekim ayı boyunca etkiler de burcunuza bu şekildeydi. Kanalıma ve bana destek olmak isterseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve zil işaretini açmayı unutmayın lütfen. Şimdiden desteğiniz için teşekkür ediyorum. Ayrıca danışmanlık almak isterseniz, doğum haritanızın analizini yaptırmak isterseniz bana WhatsApp numaramdan veya Instagram'dan D M'den kolaylıkla ulaşıp bilgi alabilirsiniz. Yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.